Bir ses geldi uzaktan, mermi döner budaktan. Bir ses geldi uzaktan, mermi döner budaktan. Kurşuna bu huyun, çok içerim bardaktan. Kurusun bu huyların, çok içerim bardaktan. Vazgeçemeyim polis, vazgeçemeyim Ali, vazgeçmem Ömer abi. Hem köyden hem yayladan, geçemeyim uşaklar, hem köyden hem yayladan. Ey gidi gönlü olan, yalan bu işler yalan. Ey gidi gönlü olan, yalan bu işler yalan. Ne işi var gurbete, köyde sevdası olan. Ne işi var burada, köyde sevdası olan. Var mı ha bu dünyada ilk sevdasını alan? Var mı ha bu dünyada ilk sevdasını alan? Güneş vurdu daldı eşarbının rengini. Güneş vurdu daldı eşarbının rengini. Sana çok acıyorum, bulamadın dengini. Çok acıyım kız sana, bulamadın dengini. Yakarım bu Bursa'yı, kaçıp kurtar kendini. Yakacağım köyü, kaçta kurtar kendini.
Hardamayım hardama, beni vurdu yapıya. Hardamayım hardama, beni vurdu yapıya. Yaptığımız sidine hatıra olsun uşak. Yaptığımız bu işler hatıra olsun uşak. Nereden geleceksin bakın yoluna yola. Olsun canlarım kurban sendeki yapılara.